Cihangir miyavlaması. Zaman durmuş gibi. Cihangir'de pazar günü şaşkınım. Olmayan uykumu bölüyor bir akordeon sesi. Bir çocuk, ufacık sarı saçlı. Eminim kara gözlüdür, görünmüyor uzaktan gözleri. Görünmüyor ki. Sokak derin uykularda duyulmuş şey değil. Cihangir'de geldiğim günden beri, gurbetliğimden beri. Son travesti, son bira şişesini yere çaldığından bu yana kaç saat duymadım. Bir şeyler okuyordum, kırıntısız, yankısız. Unuttum. Güzel Marmara ve yeşil elma sabah sabah. Olmaz ki. Olmaz ki böyle bir ülkede böyle. Canlı bir bomba gibi bir martı pencereme çarptı. Korktum. Ve artık her şeyden korkuyorum. Gurbette ve kanlı bıçaklı tutkun. Bu nasıl iş, bu Cihangir her damarı bir sokak. Bir sokak. Baktıkça gözlerim kanıyor. Kana kana bakıyorum. Zaman geçmek bilmiyor. Yalnızlığa alışkınım, sessizliğe değil. Pazar günlerinden nefret ederim bu yüzden. Bakkal açılmaz, çöpçüler bağırmaz, bu nasıl Cihangir? Güzel Marmara ve yeşil elma. Bulunmaz ki sabah sabah. Ellerin sarsak. Gözlerimdeki çapak sanki bütün sokağı örttü, görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Yalnız ve soğuk yatağım. Boşlukta süzülüp alçalıyor. Gidip uyumaya kalksam ne olacak? Ne olacak? Zaman. Her yerde kedi kuyrukları vardı. Yürümeye korkardım buz üstünde gibi. Basmaya korkardım, şimdi neredeler? Elinin körü ne biçim sabah, bu ne biçim pazar? De ki uyudum, çalmayacak mı telefon kapımın zili? Ağzımda şarabın kekremsi tadı. Karnımda yüzlerce akreple uyusam onlar uyanacak. De ki bir arkadaşım geldi, gidelim. Belgrad ormanında cross yapalım dedi. Ben mi? Arnavutköy'de balık tutalım dedi. Ben mi? Önce içelim, sonra içelim. Kaçmıyor ya şu İstanbul dedikleri. Ah benim evcil kalbim. Artık hayır demeyi de öğrendi. Şimdi ne olacak? Bana her gün sokağa çıkma yasağı. Bana her gün o üç darbeden biri. Ne bilsin olağanüstü hallerin ta kendisiyim. Dokuz canlı bir kediyim, sekizini yitirdim. Ne bilsin ayrıca burası Cihangir. Kedi diktatörlüğü. Şimdi ne olacak?
Kimseler bile gelmiyor bugün pazar. Yalnızlığın eşcinseli mi oluyor yani? Yani cinaslı kafiyeli pazar günleri ey! Sıkıldım, şarabım bitti. Elmadan vazgeçtim, uykum yok. Yok üstüne üstlük sigaram da azalıyor. Şimdi sahiden ne olacak? Ben bu kadar geveze değildim eskiden. Bir sıkımlık canım kaldı. Zaman, otobanındayım senin. Yürü ki bir şeyler dönmeye başlasın. Dünya mı olur artık ne olursa olur hayat. Hani İstanbul git git bitmez koca bir şehirdi. Ayağının turabı olayım yürü. Ayaklarımı bitiştirerek uzun uzun ölçtüm. Ve düşündüm ki meselem mi? Meselem mi tükendi? Neredeyse akşam olacak. Zaman, oydum da gözlerimi sana bıraktım. Yoksa tarih miydi kanla biçilmişti kaftanım? Ben Kaf Dağı'nda bir kaptan değilim. Ama bu çırpıntılı şarapsızlık ne olacak? Şimdi ne olacak? Yağmur yağıyor yağmasın. Volta atıyor martılar göğün dört duvarında. Ne balık ne de kuş olabildiğim şu dünyada. Gurbetim bile yok. Beceremedim. Toprak. Uçaklardan korktum da ne oldu sanki? Onlardan önce çakılıp kaldım yere odama. Meyhanelere, geniş mağazalara, sayısız yalnızlıklara ve pazar günlerine. Gömüleceğim bir gün sana toprak. Başımı yukarıda tutmaya çalışarak. Ama olmayacak. Kefen param bile. Hep ağır ve aksak. Olmadı bile kanıma alkol düştü, payıma küfür. Birer ziynet eşyası gibi şişelerim yığılı evde. Her şişenin dibinde ay parçası bir melek. Dans ediyordu, iyi kıvırıyordu kaltak. Cihangir'de, Cihangir'de özellikle. Ama neden cinlerim hep tepemde? Alçak. Gidip Neşet Ertaş dinlesene aklını kucağında saklayarak. Balık görsen aklına rakı gelir önce. Ve bütün yollar bir gün, her gün meyhanelere çıkacak. Cihangir'de sabah hiç olmayacak. Alkolikler ve eşcinseller giremez yazar. Ev sahiplerinin kapılarında anlarlar kimsin, nesin. Adamım, buralar sana göre hiç olmayacak. Kalk gidelim çöpçüler süpürsün ıslak ve yorgun bedenimizi. Şarap ve elma kokan bedenimizi doktorlar serumla yıkasınlar. Akla sığmayacak halüsinasyonlar ellerinde şişelerle hastanelerin ziyaretçi saatlerini beklesinler.
Ölsem kimsenin umurunda olmayacak. Öyleyse beni alnımdan öpsene toprak. Hayat hiçbir şey değil. Şiir hiçbir şey değil. İki dirhem bir çekirdek ölüm bile hiçbir şey değil. Sokaklara atılmış ölüm. Nereye gitsem ardımdan seyirtir. Mendil satar, cam siler, ille de bıçak taşır ve tiner. Unutma ki sevgilim, hayat karamsar bir şiirin ilk dizesidir. Peki şimdi ne olacak? Elma yok, yok ki şarap. Birazdan tütünüm de tükenir. Ve Türkiye'de şair olmak bu değildir. Neydi ki Türkiye'de şair olmak? Dünyaya dürbünle bakmak. Kız tavlamak sanatını masalara höykürmek mi? Salya sümük ağlamak. Ölüm oruçları. Ey bu ülkede artık ne sabah ne de akşam olacak. Üç çocuk daha öldü. Yatağında üç kere daha sırtını döndü halk. Elbette elma ve şarap. Elbette elma ve şarap. Üşüdüm. Üstümü örtsene toprak.